Mihrez. İblisin soyundan gelen, onun çocuklarından biri olan Mihrez, cin padişahları arasında en güçlü, en tehlikeli olanıdır ve şeytanın peşinden giden kafir cinnilerdendir. Bu güçlü cin padişahı bütün cin kabilelerini de yönetebilir. Ona en bağlı kabileler ise Zuzula ve Cuhenna cin kabileleridir. Anlatılanlara göre şeytan Allah'a isyan ettiğinde Mihrez de onun peşinden gitmiş ve tarih boyunca yaşamış bütün peygamberlere düşmanlık beslemiştir. Onu diğer padişahlardan ayıran en büyük özellik ise insanların hepsine düşman olmasıdır. Çünkü Mihrez, insanların diğer varlıklardan üstün olduğunu kabul etmediği için tıpkı babası şeytan gibi tek istediği insanların kötülüğüdür. O da diğer cin padişahları gibi genel olarak insanlara gözükmez. Ancak sadece zaman zaman hüddamlara ve peygamberlere gözüktükleri, onlarla iletişim kurdukları bilinmektedir. Tanınmış bir hoca, Mihrez ile ilgili yaşadığı bir olayı bizlere anlattı. Olay şöyledir. Cin musallatına uğramış insanlar kurtulmak için bana gelirdi. Ben de onlara yardım eder, dertlerine alimlerden öğrendiğim şekilde çareler arardım. Bana gelen bütün musallatlıları bir şekilde kurtarıyordum. Ancak cinlenmiş bazı kimselerin ölümlerine engel olamamaya başladım. Daha önce ölümle sonuçlanan olaylara denk gelmediğim için büyük bir korkuya kapıldım. Bilmediğim bir şeyler mi var diye düşünürken birer hafta arayla üç kişinin musallat olan cinler yüzünden ölmesi beni çaresizliğe itmişti. Bir gece kapım çaldı. Cin musallat olmuş bir adam bilinmeyen sözler söylüyor ve çevresine saldırıyordu. Akrabaları onu zor zapt ederek ellerini ve ayaklarını bağlayarak getirmişlerdi. Hemen bildiğim duaları okumaya başladım. Fakat ne yaparsam yapayım bu güçlü cinniyi çıkartamıyordum. Hatta ben dua okudukça daha da güçleniyordu. Birden gözlerim sanki görmez oldu. Çevremdeki insanların sadece yüzlerini belli belirsiz görebiliyordum. O sırada kara çarşaflı bir kadının odanın içerisinde gezindiğini gördüm. Bize bakıp gülümsüyordu. İlginç olansa ne yöne dönsem bu kadın vardı. Sanki ışık kadar hızlıydı. O kadına dönerek, "Ey şeytan, sen de kimsin?" dedim. Bu kara çarşaflı kadın bana, "Ben Mihrez el-Ahmer'in karısıyım" dedi. Bismillah. Anladım ki bu cin musallat olmuş adama dua okumaya devam edersem benim başıma gelecek olanları engellemeye de kimsenin gücü yetmezdi. Çünkü bu adama musallat olan cin Mihrez'in karısıydı.
O gece bir daha cin çıkarmamaya tövbe ettim. Çünkü bu dünyada peygamberler dışında kimsenin gücü cin padişahı Mihrez'in musallatlarını düzeltmeye yetmezdi. Bu insanların böyle büyük bir musallata uğramalarının nedenini ise bugün dahi bilmiyorum. Belki de Mihrez'in çocuklarından birini çağırmışlar ve ölümüne neden olmuşlardı. Hadislerde anlatılan bir olay ise şu şekildedir. Peygamberimiz bazı sahabeleri mescitte toplar ve az sonra şeytanın geleceğini, ona sorduğumuz şeyleri cevaplayacağını söyler. Bir süre sonra kapı çalar. Peygamberimiz bu gelen, yaratılanların en lanetlisi olan şeytandır der. Şeytan içeri girer. Bu olaya şahit olanların anlattıklarına göre şeytanın görüntüsü çirkin, elleri büyük, ağzı ise bir hayvan ağzı gibidir. Peygamberimiz ona insanlara ne tür tuzaklar kurduğunu ve en çok kimlerden nefret ettiğini sorar. Şeytan da bu soruları cevaplar. Sonrasında da Peygamberimiz şeytana, seninle buraya gelen ve mescidin kapısında duran kimdir ey lanetli iblis diye sorar. Şeytan da
Benimle gelen oğlum Mihrez el-Ahmer'dir.
diyerek cevaplar. Bu olayda anlatılan tariflere göre cin padişahı Mihrez'in insan şeklinde görüldüğünden bahsedilmektedir. Başka bir olay ise görüştüğüm bir hüddam tarafından şu şekilde anlatılıyor. Cin musallatına uğramış bir kadın bana getirilmişti. Kadın kendi ailesine saldırmış, çocuklarını boğmak üzereyken kocası ve komşuları tarafından son anda durdurulmuştu. Bana geldiğinde gözleri kan çanağı, derisi ise semsertti. Musallat olan cinin çıkmaya niyeti olmadığı için bir ayna vesilesi ile yakmak zorunda kaldık. Cini yaktıktan sonra kadın rahatladı ve eski haline döndü. Fakat bir gece sonra kadının kocası uyandığında neredeyse bütün kemikleri kırılmış, derisi mosmor bir haldeydi. Zaten o gün içinde de öldü. Bunun nedenini düşünürken uyuyakalmışım. Rüyamda ise bütün cinlerin en acımasızı ve en güçlüsü karşımdaydı. Yani cin padişahı Mihrez. Bana dönerek yaktığımız cinin kendi çocuklarından olduğunu ve bunun cezasının verildiğini söyledi. Görüldüğü gibi cin padişahı Mihrez'in birçok çocuğu olması da onun bazı olaylara dahil olmasına neden olabiliyor. Fakat bu gibi olaylar, yani cin padişahlarının bizzat müdahale edeceği vakalar uzun yıllarda bir kendi yakınlarına dokunulursa görülebiliyor.